Sevgili takipçilerimiz, sevgili seyircilerimiz merhabalar. Ankara Kızılay Zafer Çarşısı'ndan sesleniyoruz sizlere. Zafer Çarşısı'nda resim salonundayız. Aslında bir sergi salonu burası. Tarihler yirmi dört Şubat iki bin yirmi beşi gösterirken sanatçımız Sayın Ahmet Kandemir'in resim sergisinde buluştuk. Evet, yine iki değerli gencimiz var. Efendim, genç kızlarımız resimlere baktılar. Resimler hakkında şöyle duygu düşüncelerini mutlaka bize ifade edecekler ama bizim önceliğimiz sanatçılarımızın varlığını sürdürebilmek, bu resimlere, bu tablolara sahip çıkarak yeni nesillere aktarabilmek. Bunun için de izninizi rica ediyorum. Gençlerimizi konuşturmak istiyorum. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar.
Sırayla tanıyalım sizi.
Öznur Çam. İkinci sınıf öğrencisiyim üniversite.
Hangi üniversite?
Ankara Medipol.
Evet.
Uluslararası İlişkiler bölümü okuyorum.
Hı hı.
Bu kadar.
Ve güzel bir resim sergisinde buldunuz kendinizi.
Evet.
Ahmet Hoca'nın, sanatçımız Ahmet Bey'in resimleri. Neler düşündünüz resimlere, tablolara bakarken?
Ya öncelikle çok güzel resimler var. Böyle gezerken bazı resimler beni alıp götürdü farklı yerlere.
Yani biz gençlerin biraz daha sanatla ilgili, ilgili olmalı ve iç içe olması gerektiğini düşünüyorum. Yani çünkü gelecek nesil biziz.
Evet, aktarılması lazım.
Ben, evet. Ya ellerine sağlık Ahmet Bey'in, Ahmet Hoca'nın. Ben çok beğendim. Umarım diğer genç arkadaşlar da gelir ve görür bu güzel resimleri.
Size düşen görev de sanatçılarımıza sahip çıkmak, onların hatıralarını hayatları boyunca eee tuvallere yansıttıkları, yansıttıkları değerlere sahip çıkmak ve sanatı yine eee, sevdirmek, değil mi siz gençlere?
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle.
Sizi tanıyalım.
Ben de Sıla Çam, e, üniversite sınavına hazırlanıyorum. E, Bugün birazcık da kafam dağılsın dedim ve çok güzel bir şekilde sergiyle karşılaştık. Oldukça çok güzel resimlerimiz var. Ahmet Bey'in gerçekten el emeğine çok sağlık diliyorum. İnsana gerçekten resimler e, alıp götürüyor, düşünceleri değiştiriyor. Oldukça hoşuma gitti benim de. Zaten herkes buraya gelmesini e, şey yaparım. Çünkü gerçekten çok güzel. Böyle.
Ne güzel, ayağınıza gelmiş bir imkan. Ayrıca e, bu sergi yirmi sekiz Şubat akşamına kadar devam edecek. Parasız, ücretsiz bir sergi. Hem gözlerimizi e, böyle alıp uzaklara götürecek, bizi bizden alıp götürecek. Birçoğunda doğa figürleri var, birçoğunda içinden çıkmazlık var. Hangi ruh haliyle yapıldığını anlayabilmek için sanırım en az bir resme yarım saat bakmak lazım.
Katılıyorum. Katılıyorum, evet. Mesela şurada bir resim var. Orada bir dikildim ve beş dakika sadece resme baktım. Çünkü her baktığımda farklı bir figür, farklı bir e, fırça izi kendine çekiyor. Düşünmemi gerektiriyor.
Yapboz gibi değil mi?
Evet, evet.
Çok teşekkür ederim.
Ne demek? Biz teşekkür ederiz.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun. Gerçekten Ahmet Hoca'nın el emeğine sağlık. Çok teşekkür ediyoruz bu sergi için.
Evet, size de teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet. Değerli takipçilerimiz, değerli seyircilerimiz, şöyle efendim salonu göstermek istiyorum sizlere. Bu değerlere sahip çıkmak lazım. Ahmet Kandemir gibi nice değerli sanatçılara sahip çıkmak lazım. Onların yanında olmak lazım ki onlara diğer resimler için teşvik olabilmek üzere.